Eşim yine bir sürü gereksiz eşya almış, kendisini kınıyorum. Bu nedir? Bunu biliyor musunuz? Bunu herkes bilmez. Bu arkadaşlar yumurtanın sarısıyla beyazını ayırma aparatıymış. Bakalım deneyelim. Deneyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. İçine kırıyoruz. Sallayalım, sallayalım, sallayalım Uğur- Uğrayalım, sallayalım, sallayalım. Oho, bu bu kadar beklenir mi? Arkadaşlar ben bunu hayatta bekleyemem bu kadar. Bakalım dünyanın en beceriksiz erkeği olarak bakın ben yapacağım. Görüyorsunuz, böyle şeyler almamıza gerek yok arkadaşlar. Böyle yaparak da yumurtanın sarısıyla beyazını birbirinden ayırabiliriz. Görün, ayırdım. Gördünüz. Gördünüz. Bu nedir arkadaşlar? Bu pilav şekillendiriciymiş. Bunun içine pilavı koyuyormuşsun, böyle oturtuyormuşsun, pilav böyle duruyormuş. Buna ne gerek var ya? Tabağa alarak da yapabilirsiniz. Bunu almayın. Bu nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu ben de bilmiyorum. Bilenler lütfen yoruma yazsın. Bence bir şeyi ezme olabilir, bir şeyi karıştırma olabilir. Ben bir şeyi bilmiyorsam o şey gereksizdir, almayın. Bu da servis çatalıymış. Bununla tavuk patates servisi yapıyormuşsunuz. İnanın bunun dışında yirmi tane aletle ben bunu yapabilirim. Almayın, gereksiz. Kadınların gereksiz harcamalarından bıkan erkekler lütfen bu videoma yorum yapsın. Takip etmeyi unutmayın. Saygılar.